Merhaba sevgili öğrenciler, ben Ekrem Jılta, Abdi Frashëri İlk ve Orta Öğretim Okulu'nda matematik öğretmeniyim. Dersimiz matematik dokuzuncu sınıflarda, konu üç bilinmeyenli denklem sistemleri. üç bilinmeyenli denklem sistemlerinin genel şekli birinci bile bilinmeyen, ikinci artı ikinci bilinmeyen, artı üçüncü bilinmeyen eşittir sabit sayıya. Ve bunların üç tane denklem sistemi var. Şöyle diyelim, A bir x artı B bir y artı C, C bir z eşittir D bire, A iki x artı B iki y artı Z, C iki z eşittir D ikiye, A art, A üç x artı B üç y artı C üç z eşittir D üçtür. Birinci dereceden üç bilinmeyenli denklem sisteminin çözümü, denklemlerin her üçünü birden sağlayan sıralı üçlülerdir. İki bilinmeyenli denklem sistemlerinde sıralı ikililerdi, bunda sıralı üçlülerdir. Sıralı üçlülerin oluşturduğu kümeye de denklem sisteminin çözüm kümesi denir. Bir örnek yapalım. Bu durumda x, y, z eşitmiş bir, iki, üç sıralı üçlüsüne. Bizim üç bilinmeyenli denklem sistemlerimiz verilmiş. X eksi y artı z eşit iki, iki x eksi y artı z eşit üç, x artı iki y eksi üç z eşit eksi dört. Denklem sisteminin çözümü müdür? Yani bu sıralı üçlü bizim denklem sistemimizin çözümünü doğrular mı? X eşit bir, y eşit iki, z eşit üç için. Birinci x e, e, denklemde x eksi y artı z eşit iki için x bir, y iki, z üç, bir eksi iki artı üç eşit iki, iki eşit ikiye. Birinci denklemi doğrulay, sağlay. İkinci denklemde iki x eksi y artı z eşit üç. İkinci denklemde sağlay mı onu bakalım. iki çarpı bir eksi iki artı üç eşit üç. üç eşit üç. İkinci denklemde de sağlay. Üçüncü denklemde sağlay mı? X artı ikiye eksi üç z eşit eksi dört. bir artı iki çarpı iki eksi üç çarpı üç eşit eksi dört. Eksi dört eşit eksi dörde. Böylece x, y, z eşit bir, iki, üç sıralı üçlüsü denklem sistemimizin çözümüdür. Çünkü denklem sistemimizin çözüm kümesini sağlay. üç bilinmeyenli denklem sisteminin çözümü. Nasıl çözeriz? Aşağıda lineer denklem sistemlerinin çözümünü bulalım. Birinci denklem iki x eksi üç y eksi z eşit eksi sekiz. Eksi x artı iki y artı üç z eşit on üç. X artı üç y eksi z eşit beş. Çözümü. İlk amaç iki bilinmeyenli denklem sistemlerini elde etmek. Yani üç bilinmeyenden iki bilinmeyenli denklem sistemini elde etmek. Bunun için İkinci ve üçüncü denklemi alt alta toplayarak bir tane bir tane bilinmeyeni yok etmek. Bu durumda ne olur? Eksi x artı iki y artı üç z eşit olur on üçe. X artı üç y eksi z eşit beşe. Bunlar alt alta topladık mı? X'ler zaten sadeleşi. Ne kalıyor? iki y artı üç y beş y, üç z eksi z iki z on üç artı beş on sekiz elde ediyoruz. Şimdi üç bilinmeyenli denklemden iki bilinmeyenli denklem elde ettik. Diğer yandan birinci ve üçüncü denklemi alt alta toplayacağız. İkinci ve üçüncüyü topladık. Şimdi birinci ve üçüncüyü alt alta toplayacağız. Toplayalım bakalım. Birinci denklem iki x eksi beş y eksi z eşit eksi sekiz. Aynı yazayız. Üçüncü denklemi ise iki ile çarpacağız. Neden? X'leri yok etmek için. Ne olacak? Eksi iki x artı dört y artı altı z eşit olacak yirmi altıya. iki x eksi iki x sadeleşi. Eksi beş y artı dört y eksi y. Eksi, e, eksi z artı altı z artı beş z eşit oluyor on sekize. Şimdi iki tane, iki tane iki bilinmeyenli denklem elde ettik. Üç bilinmeyenli denklemlerden iki tane iki bilinmeyenli denklem elde ettik. Bu iki bilinmeyenli denklemleri yine bir bilinmeyenli denkleme dönüştüreceğiz. beş y artı iki z eşit on sekiz aynı yazacağız. Ama eksi y artı beş z eşit on sekizi beş ile çarpacağız. Ne elde edeceğiz? Eksi beş y artı yirmi beş z eşit olacak doksan. Bunda x yazılmış ama bunda x değil y'dir. beş y yanlış mı yazılmış? Eksi beş y sadeleşi artı iki z artı yirmi beş z yirmi yedi z on sekiz artı doksan yüz sekiz z eşit olacak yüz sekiz bölü yirmi yedi z eşit olacak dörde. Z'yi dört olarak bulduk. Diğer sistemdeki bundaki eksi y artı beş z eşit on sekiz. Z'yi gördüğümüz yerde dört koyacağız. Eksi y artı beş defa dört eşit on sekiz. Eksi y artı yirmi eşit on sekiz. Eksi iki y eksi y eşit olacak eksi ikiye. Eksiler eksi bir ile çarptık mı y eşit olacak iki. Z'yi dört, y'yi iki.
Şimdi ise y iki ve z dört değerlerini başlangıçtaki herhangi bir üç bilinmeyenli denkleme uygulayacağız. Ne olacak? X artı üç y eksi z eşit beşe uygulayalım. X artı üç defa iki eksi dört eşit olacak beşe. X artı altı eksi dört eşit beş. X artı iki eşit beş. X'i üç olarak bulacağız. üç, iki, dört sıralı üçlüsü denklem sisteminin çözümüdür. Ev ödevi Matematik dokuzuncu kitabından iki yüz yirmi ikinci sayfa bir ve ikinci ödevi çözünüz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.